Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videodan. Ee, bu video biraz daha e, pancar çekmiyoruz. Arkamız boş. Gördüğünüz gibi. Ee, dün gece ben yoktum. Kardeşimle babam pancar çekerken e, lastiği yardılar. Şimdi e, lastikçi gelecek. Ve ben de video yapmak istedim. Hem size lastiği göstermek istedim. Yani göstereceğim ileride vardığımda. Umarım videomu beğenirsiniz. Yani bu video, e, video emeği olmasa da sonuçta bir köylü emeği yani. Neyse, ilerleyen dakikalarda görüşürüz. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Bir tane geride geçtim pancar yüklü traktör. Bir de ileride var. Asfalt bitiyor burada. Toz yola, toz yola geçiyoruz diyemedim. İleride muhtemelen sollarız.
Emre Demir Mobilya'da şok indirimler devam ediyor. Paspas ve perde çeşitleri.
Telif yemeyelim, müziği kısalım da. Size bir de bu manzarayı şöyle gündüz gözüne göstermek istedim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Pancar yüklü on üç on dört ton yükle buralardan geçiyoruz. Şöyle baktığımız zaman süper manzara. Fazla yaklaşmayayım yoksa manzaranın dibini görürüz yani. Evet arkadaşlar. Olay yerine gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi jant, lastik fena durumda. Şimdi lastikçiyi bekleyeceğiz. Evet. Lastik fena halde. Şuradan görüyorsunuz. Gitmiş, yarılmış. Az sonra tekrar devamını çekmeye çalışacağım. Eğer buralarda olursam. Arkadaşlar biraz daha e, ilerleseymiş eğer. Yani şuraya, şuraya nasıl göstereyim ben size. Görüyorsunuz parmak girmiyor şuraya.
Yani şu muhtemelen bunda yarardı. Parmak girmiyor o derece. Hala gelecekler, gelmediler. Lastikçi ve kardeşim gelecek.
Efe çek demle motoru.